Merhaba arkadaşlar, bugün dolabımda ne var oynayacağız. İlk dolabımda bunlar var ve oyuncaklar. Ama bir de arkadaşlar bu dolabım yırtık. Bakın çivisi çıktı bunun. Şimdi normal çivisi ise böyle. Şimdi bu dolabı yavaş kapatmam lazım, düşer. Bir şey olur. Şimdi sıra lol dolabımızda. Bu arada bu makyaj dolabıydı arkadaşlar. Lol dolabım biraz dağınık gibi gelebilir. Burada yüzme aletlerim var. Burada ceketlerim. Üsttekiler bana olmayanlar. Burada uzun kollularım, kısa kollularım ve terletenler var. Burada burada atletlerim, atletlerim var ve pijamalarım var. Ayıp olanını göstermiyorum arkadaşlar çünkü o çok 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 ayıp. Şimdi de taytlarım. Böyle taytlarım ve mayolarım, bir de şortlarım var. Yani arkadaşlar bir de bu video videolarım çok kısa. Ee, çok kısa olabilir. Ama e, ben kısa yapıyorum. Çünkü e, şu oluyor. Ben kısa yapmayı seviyorum. Bundan sonraki videolarım bayağı uzun olacak. yirmi dakikadan bile fazla uzun olacak. Şimdi e, ama bu video maalesef olamayacak. Bir dahaki videomda boncuğu göreceksiniz. Ondan sonraki videomda ise e, bu tabloyla çalışacağız. E, ve ba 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 ba.